Efendim biliyorsunuz C H P yanlısı Halk T V Atatürk üzerinden çok özür dilerim prim kasarken bu sefer büyük bir gafa imza attı. Bakın sunucusu Ece Üner. Kara Harp Okulu'nda düzenlenen yemin törenindeki olayları aslında yorumlamak istiyordu. Onunla ilgili konuşmak istiyordu. bin sekiz yüz otuz dört yılında kurulan Kara Harp Okulu'nu bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğunu söyledi. Olur böyle şeyler ama buradan küçük bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Efendim arada kırk yedi yıl var Sayın Üner. Aynı zamanda prompter'a da galiba yanlış yazmışlar. Bir kontrol edin yayına çıkmadan önce.
Kara Harp Okulu'nu kuran Atatürk, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kuran Atatürk. Nasıl üniversitede kep atıyorsak, biz mezuniyet diplomamızı aldıktan sonra kep atıyorsak onlar da kılıç çatıyorlar ve namus ve şerefi üzerine yemin ediyorlar.
Atatürk üzerinden yapılan algıyı bile ellerine yüzlerine bulaştırdılar. bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Atatürk'e doğmadan kırk yedi yıl önce Kara Harp Okulu'nu kurdurdular.
Tabii namus ve şeref kavramları herkesin anlayabileceği bir gelenekten bahsediyoruz.
Halk T V sunucusu Ece Üner, Kara Harp Okulu'nda düzenlenen yemin törenindeki olayların ardından başlayan tartışmaları yorumlarken bir kez daha cehaletini gözler önüne serdi.
Kavram olmadığı için hemen birileri gene ayaklanıyor. Vay efendim bunu nasıl yapar? Ee,
Mustafa Kemal'in cephede üç bin üç yüz yetmiş beş kitap okuduğunu söyleyerek sosyal medyanın diline düşen Üner yine Atatürk'ü öveyim derken gafların en büyüğüne imza attı.
Nasıl üniversitede kep atıyorsak, biz mezuniyet diplomamızı aldıktan sonra kep atıyorsak onlar da kılıç çatıyorlar ve namus ve şerefi üzerine yemin teğmenler kılıç çatma e, ve ondan sonrasında namusu ve şerefi.
bin sekiz yüz otuz dört yılında kurulan Kara Harp Okulu'nu bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğunu söyledi.
Bu arada yani Kara Harp Okulu'nu kuran Atatürk, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kuran Atatürk. Nasıl üniversitede kep atıyorsak, biz mezuniyet diplomamızı aldıktan sonra onlar da kılıç çatıyorlar ve namus ve şerefi üzerine yemin ediyor.
Üner'in Atatürk doğmadan kırk yedi yıl önce kurulan Kara Harp Okulu hakkındaki bu ilginç iddiası sosyal medyada yine alay konusu oldu.
Ve yani yüz doksan yıllık bir gelenekten bahsediyoruz. bin sekiz yüz otuz dört yılında kurulmuş bu gelenek.